Maşallah, elhamdülillah. Bugün bu salonu görmeyen, duymayan var mı? Bugün biz buraya merkez ilçe kongresine geldik. Fakat görüyorum ki burası il kongresi olmuş. Burası büyük bir miting alanı olmuş. Burası bugün yeniden doğuşun sembolü olmuş. Allah hepinizden razı olsun. Sayın Divan, Sayın Genel Başkanım, Sayın Vekillerim, Sayın Belediye Başkanlarım, ilçe başkanlarım, önceki dönem il başkanlarım, belediye başkanlarım, milletvekillerim, Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli il başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli belediye başkanları, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, hülasa dava ve yol arkadaşlarım, düğünümüze, bayramımıza, şenliğimize hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bugün burada işte bu muhteşem kalabalıkla Merkez İlçe Kongremizi yapıyoruz. Bugün Merkez İlçe Kongremizle ilçe kongrelerimizin finalini yapıyoruz. Elhamdülillah. Gittiğimiz her ilçede heyecan, coşku, sevinç üst düzeydeydi. Fakat bugün öyle bir merkez ilçe kongresi görüyorum ki heyecanın, coşkunun, kardeşliğin ve birliğin zirve yaptığını görüyorum. Allah hepinizden razı olsun. Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle göreve atandığım ilk günden itibaren gerek sahada, gerek gelen vatandaşlarımızda, gerek kongrede gördüğüm tek bir manzara, tek bir tablo var. Arkadaşlar, bu milletin umudu, ümidi AK Parti ve mazlum coğrafyaların lideri Recep Tayyip Erdoğan'dır. Biz de göreve geldiğimiz yirmi Eylül gününden itibaren tek bir mesaj verdik. Tek bir mesaj.
Arkadaşlar, küskünlükleri, kırgınlıkları bitireceğiz. Aynı çatı altında toplanacağız dedim. O günden bugüne dek aynı istikamette çalışıyoruz. Ve şu an görüyorum. Elhamdülillah. AK Parti Nevşehir hiç olmadığı kadar bir, beraber ve davasına sahip çıkıyor. Allah hepinizden razı olsun. Rabbime bana bu tabloyu gösterdiği için binlerce kez hamdü senalar ediyorum. İşte burada görüyorum. Bugün ne kadar önceki dönem il başkanımız varsa buradalar. Milletvekillerimiz varsa buradalar. Belediye başkanlarımız buradalar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanı, belediye başkanları buradalar. Bu birlik, beraberlik tablosundan Rabbim ayırmasın. Peki biz ne yapacağız? Kardeşliğimizi ve birliğimizi daha da güçlendireceğiz. Arkadaşlar, mahşerde, mizanda bir kulun hesabı görülmüş, sevapları günahlarından ağır gelmiş, cenneti hak etmiş. Melekler kulu cennete görüyor, götürüyor. Kapıda kul meleklerle tartışmaya başlamış. Kul diyor ki benim falan falan arkadaşım var. O da geliyor mu diyor cennete diyor. Melekler ona diyor ki senin o falan falan arkadaşın cenneti hak etmedi, cennete gelemiyor. Kul meleklere diyor ki ben de girmiyorum o zaman diyor. Meleklerle tartışma yaşanıyor. Cenab-ı Allah meleklere diyor ki o kulum kuluna kefil olmuş, kulunu unutmamış. İkisini birden cennetime alıyorum diyor. İşte biz bu kardeşlik üzerine, bu birlik üzerine olacağız. Rabbim kardeşliğimizi, birliğimizi daim eylesin. Yeni dönemde arkadaşlar her kongrede, gittiğim her yerde sürekli olarak Söylediğim bir şey var. Biz çalınmadık kapı, sıkılmadık el, girilmedik gönül bırakmayacağız dedik. Peki bunu kimle yapacağız? İşte bunu buradaki bu muhteşem kalabalıkla, bu dava ve yol arkadaşlarımızla yapacağız. Peki ne yapacağız? Önce evimizden, sonra mahallemizden, sonra beldemizden, sonra köyümüzden, hülasa bütün Nevşehir'den başlayarak Recep Tayyip Erdoğan'ın sevdasını, davasını anlatacak ve gönüllere gideceğiz. Biz AK Parti Nevşehir olarak mazlum coğrafyaların lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın sırtından yük alacak, ona destek olacak ve Nevşehir'e yakışır bir şekilde öyle bir çalışacağız ki yine Nevşehir'e yakışır bir şekilde iki bin yirmi sekiz genel seçimlerinde tekrardan üç milletvekiline çıkacağız. Yetmez. Yetmez. iki bin yirmi dokuzda, ben kaybettik demiyorum hiçbir zaman. iki bin yirmi dokuzda emanet bıraktığımız belediyeleri de geri alacağız. İşte bunu buradaki dava arkadaşlarımızla yapacağız. Bu birlikle, bu kardeşlikle yapacağız. Ben kendimi en sona bırakarak şunu biliyorum. En sonda ben varım. Buradaki bulunan herkesin derdi Allah rızası ve memleket sevdası. Şimdi merkez ilçe delegelerimize anlatmıştım, bu hikayeyi bilirler. Vaktin birinde Allah dostu bir oduncu var. Allah dostu oduncunun yaşadığı köyde de insanlar bir ağaca tapmaya başlıyorlar. Bunu duyan Allah dostu oduncu baltayı kaptığı gibi ağacın başına gidiyor. Ağacın başında şeytan. Şeytan diyor ki beni öldüremezsin. Allah bana kıyamet gününe kadar mühlet verdi. Gel sen bu ağacı kesme, ben sana her gün bir altın vereyim. Allah dostu oduncunun kafası karışıyor, şeytanın teklifini kabul ediyor.
Ağacı kesmeden evine dönüyor. Ertesi gün uyanıyor, yastığının altında bir tane altın. Bir sonraki gün tekrar uyanıyor, yastığının altında bir tane altın. Üçüncü gün tekrar uyanıyor, yastığının altında bir tane altın. Bundan önce de ağacın başında şeytanı tek bir hamlede yere seriyor. Öldürecek. Şeytan beni öldüremezsin deyince bırakıyor. Cenab-ı Hak bana mühlet verdi, sen beni öldüremezsin. Dördüncü gün şeytan bu. Altını koymayı bırakıyor. Peki. Bizim oduncu eline baltayı alıyor doğru ağaca. Ağacın başında yine şeytan. Bu ağacı keseceğim diyor. Şeytan diyor ki ağacı kestirmem. Ağacı keseceğim. Şeytan diyor ki kestirmem. Şeytan oduncuyu bir hamlede yere seriyor. Oduncu şaşırıyor. Üç gün önce kılımı bile kıpırdatmadan seni bir hamlede yere serdim. Bugün sen bir hamlede beni yere serdin. Şeytan oduncuya diyor ki, sen üç gün önce buraya Allah rızası için gelmiştin. Bugün kendi menfaatin için geldin. Allah rızası için geldiğin gün sen beni bir hamlede yere devirdin. Kendi menfaatin için geldiğin gün bir hamlede ben seni yere devirdim. İşte ben şunu çok iyi biliyorum. Burada bulunan tüm dava arkadaşlarımın önceliği Allah rızası, memleket, memleket sevdası ve mazlum coğrafyaların lideri Recep Tayyip Erdoğan sevdası. Bu davaya gönül vermiş herkes bilir ki bugün il başkanı sıfatıyla konuşuyorum. İşte burada milletvekillerimiz var, Sayın Genel Başkan Yardımcımız var, eski dönem milletvekillerimiz, önceki dönem milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız. Şunu hepimiz çok iyi biliyoruz ki bizde makamlar gelip geçici. Bizde makamlar emanet. Asıl olan bu davanın bir neferi olabilmek. Bizim önceki dönem milletvekillerimiz de bilir ki, önceki dönem il başkanlarımız da, belediye başkanlarımız da bilir ki bizde eski yoktur. Onlar ila nihaye bu davanın bir neferidir. Şimdi sekizinci yüzyılda yaşamış, belki bazılarınız duymuştur, Hallacı Mansur var.
Hallacı Mansur bir şey söylüyor. Bu laf da çok e, ünlü bir laftır. En el hak diyor. En el hak, ben hakkım demek. Bunu duyan Abbasi halifesi Hallacı Mansur'un idamına karar veriyor. Diyor ki Allah şirk koşuyor. En el hak, ben hakkım diyor. Söze bakıldığında evet. En el hak, ben hakkım diyor. Hallacı Mansur'un anlatmak istediği şu. Ben hak sevdasında yanıp tutuştum. Ben de haktan gayrısı yok demek istiyor. İşte bu davaya gönül verenler de şunu bilir ki biz Nevşehir sevdasıyla, Türkiye sevdasıyla kavrulduk. Bizde Nevşehir'den, Türkiye'den gayrısı yok. Peki biz neler gördük? Bizler yirmi üç senedir büyük ve güçlü Türkiye derken ülkemizin geçirdiği her badirede bir köşede elleri ovuşturanları gördük. Bizler Türkiye Türkiye'den büyüktür, dünya beşten büyüktür derken kendi köşelerinden hiçbir risk almadan, hiçbir davaya baş koymadan gülenleri gördük. Geçirdiğimiz onca badire, iç ve dış olaylarda, yukarıda Ukrayna-Rusya savaşı, Yunanistan'da ve Kıbrıs'ta denizler bu kadar ısınmışken, Suriye başta olmak üzere Orta Doğu'da küçük küçük örgütçükler devlet olma yarışına girmişken, İsrail soykırımı, İsrail azgınlığı, İsrail tehdidi devam ederken ve dahi onlarca olay cereyan ediyorken, arkadaşlar, hürriyetimizle alakalı en ufak bir tereddütümüz yoksa, yarın dükkanımızı açabilecek miyiz endişesi taşımıyorsa, elhamdülillah camilerimizde hala ezanlarımız yankılanıyorsa, bayrağımız en tepede dalgalanıyorsa, işte bunların hepsini mazlum coğrafyaların umudu Recep Tayyip Erdoğan'a borçluyuz.
Allah ondan razı olsun. İşte biz böyle bir davanın neferiyiz. Bize umutsuzluk, ümitsizlik yakışmaz. Unutmayın. Her karanlık gecenin bir sabahı vardır. Her kışın bir baharı vardır. Karanlıkları aydınlığa çeviren, hüzünleri ferahlığa tahvil eden bir yüce el vardır. Yusuf'u kuyudan alıp Mısır'a sultan eden bir yüce güç vardır. Firavunları, zalimleri, hainleri zillete mahkum eden, mazlumun ahına cevap veren, sabredeni muhakkak zafere ulaştıran bir irade vardır. Onun için diyorum ki, la galibe illallah. Allah'tan başka zafer sahibi yoktur. Allah'a dayan, sağa sarıl, hükmüne ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka yol. Bu duygu ve düşüncelerle kendisi de bahsetti. iki bin üçten itibaren yirmi yıldır partimizin her kademesinde görev yapmış ve emeğini hiçbir zaman eksik etmemiş Murat Özkaya Başkanıma hassaten teşekkür ediyorum. Onun için çok büyük bir alkış istiyorum. Yine elhamdülillah hakkını teslim etmek bana nasip oldu. on yıldır teşkilatın her kademesinde koşturan, genelde de teşkilat başkanı olarak koşturan Serhat Sonugelen başkanıma ve ekibine hayırlı olsun demek istiyorum. Ve sözlerimi klasikleşen cümlelerimle bitiriyorum. bitiriyorum. Nevşehir bilir ki AK Parti vefadır. Nevşehir bilir ki AK Parti güvendir. Nevşehir bilir ki AK Parti hizmettir. Nevşehir bilir ki AK Parti Türkiye'dir. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.